Merhaba arkadaşlar. Ben sabah sabah nereye gidiyorum biliyor musunuz? Bildiğiniz havalimanına. Şimdi arabaya gidiyorum. Bu yol havalimanına gidiyor. Kesin bir uçak uçuyordur. Havalimanına geldik. Bavulum çok ağır. Onu vereceğim. Siz biliyor musunuz nereye gidiyorum? Bildiğiniz Londra'ya.
Bir tane daha var.
Havalimanında en sevdiğim mağaza Duty Free. Çünkü burada çocuklar için her şey var. Oyuncaklar. Çok Barbie var. Hepsi çok farklı. Çok güzeller. Bir tane almak isterdim. Ve arabalar var. Bakın. Kutu. Ama bunlar gerçek. Çantalar. Ve parfümler. Çok güzel kokuyorlar. Duty Free'den Kinder aldık. 1, 2, 3, 4 Kinder var. Bir tane açalım. Vay be. Yam yam. Çok güzel.
Ha, acaba ne? Bir kanguru, bir tavşan. Uçağa biniyoruz. Bu otobüs bizi uçağı daha hızlı götürüyor. Geldik. Uçaktan iniyoruz. Kemerlerimizi açmalıyız. Uçaktan çıktık, şimdi bavulları almaya gidiyoruz. Bavulumu geri almaya gidiyorum. Şimdi otele gidiyoruz. Bu da Londra.